Ben Selçuk Özkan. Dur. Bugün sizlerle Şarole düvemiz hakkında konuşacağız. Bildiğiniz üzere Şarole düvemiz e, Şarole, e, yabancı bir Şaroleden aşılanmıştı. Şu an çubuğu burada değil, evde. Yakın bir zamanda gider bakarım. Karnı gitgide büyüdü. Tipik Şaroleler zaten biliyorsunuz e, zor doğum oluyor. Ama Allah'a şükürler olsun düvemiz gerçekten çok cüsseli ve at gibi dediğimiz cinsten. Hani arkadaşlar, bu hani daha önceki videolarda şey demiştiniz hani e, video şey e, hayvan o kadar yüksek mi vesaire. Bakın arkadaşlar, şöyle ayaklarına bakın. Ayaklar tamamen çapraz bir şekilde gelmiş. Ve şöyle bakın arkadaşlar. Benim boyum bir seksen beş. Bu tamamen düz bir zemindeyken daha fazla yükseliyor. Ön tarafından ölçmüyorum hayvanı. Ben arka taraftan ölçüyorum. Yani yanlışım bu konuda olursa gerçekten kusura bakmayın. Hayvanımız şu anda altı yüz elli canlı altı yüz elli kilogram bandında olması gerekiyor. Hayvanımız gayet sağlıklı. Çanta yapmaya da başladı. Artık son yirmi güne girdik. Bildiğiniz üzere arkadaşlar biz süt işletmesiyiz. Hani etçi ırk da olsa, sütçü ırk da olsa sütünü almak için elimizden gelen her şeyi yapıyoruz. Tabii ki de buzağısının karnını tamamen doyuracağız. Ama bizim şu anki niyetimiz hani bu hayvanımızı e, sağlıklı bir şekilde doğurtup arta kalan sütü almak. Bundan kaynaklı hayvanımıza süt yemi başladık şu anda. Günlük bir buçuk kilogram bandında süt yemi tüketimi oluyor. Hala şu an hayvanımıza yonca vermeye başlamadık. Şu an biraz daha, biraz zaman geçtikten sonra vereceğiz muhtemelen. E, yoncayı veriyoruz da öyle aşırı miktarlarda süt hayvanlarımıza verdiğimiz gibi üç kilo değil de bir kilo bandında veriyoruz. Daha çok daha ağırlıklı çayır otuyla besliyoruz. Ve gerçekten hani bu kilolara geleceğini şarolelerini düşünmüyordum. Bir sementa gibi düşünüyordum. Fakat sementanın yüksekliğine ulaşmadı. Zaten şurada görürsünüz. Şöyle. Hani bir sementanın yüksekliğine ulaşmadı ama kalınlık olarak gerçekten sementadan çok kalın. Yani ben Jersey besleyen biriyim. Daha önceki videolarda söylemiştim. Jersey, Montofon tarzı hayvanlar besliyorum. E, Piedmontesem de oldu, e, Çernem de oldu. Şey Çernem olmadı pardon. Belçika mavim de oldu, Piedmontesem de oldu. Yani mesela şunun şu arka yapısına, ayak kalınlığına, cidago yüksekliğine, kalınlığına bakılırsa gerçekten Şarole Montoflu tercih edilmesi gereken bir ırk. Bu kadar kaliteli olacağını düşünmemiştim. Bir de arkadaşlar gelen sorular arasında şu vardı. E, düvenin ilkine doğum yapabilecek mi? Şarolelere ilk başta e, düvelerine şarole atarsan doğuramaz gibi şeyler oldu. Arkadaşlar ben bunu kendi veteriner hekimim var. Buna sordum, hani dedim ki işte şarolelerin doğumları zor oluyor. İlk başta şarole atmayalım mı? Hani limuzin olsun, Belçika mavisi olsun, o tarz etçi hayvanlar atalım dedim. Güzel yavrular yine elde ederiz dedim. Veteriner hekimimden şöyle bir cevap aldım. Zaten bu düvemiz on yedi aylıkken bu aldı, yani on yedi aylıkken aşlattım. Veteriner hekimimiz dedi ki hani hayvanın zaten uzun, sallı, yüksek, hani gerçekten at gibi ve kalın bir hayvan dedi. Hani o hayvanın karnına fil atsan bile doğurur dedi. Çünkü kendisiyle melezleme, melezleyeceği için zaten kendisi gibi bir şey çıkartacak. Bundan kaynaklı sıkıntı etme dedi. Hani böyle on iki aylık bandına bu alan hayvanlar oluyor. Onlar doğum yapamaz dedi. Seninki neredeyse iki yaşına yaklaşmış dedi. Hiçbir sıkıntı olmaz dedi. Ha eğer olursa da dedi, sıkıntı olursa da dedi. Hemen çağır, gelir çağırırsın beni dedi. Gelir hallederim dedi. Galiba para konusunda biraz istekli.
Yani arkadaşlar şöyle göstereyim. Boynuzları küçük yapılı. E, buzağıyken boynuzlarını kırmıştı. Çok huysuz ve asabi bir buzağıydı. Bir de arkadaşlar size şunu söylemek istiyorum. Mesela şu hemen yanında da sementam var. Sementa ile arasındaki farkları söyleyeyim. Arkadaşlar şimdi bu e, hayvan ne yediği önemsiz. Her şeyi yiyor. Mesela biz öğle araları neker diyoruz. Bunun da ayrıntılı bir videosunu çekeceğim. Yani e, bahar aylarında sonbahara yakın pelit yaprakları kozalaklanmaya başlıyor. İyice kozalaklarını falan çıkartıyorlar. Bu pelit meyvesini çıkartıyorlar. O sırada ağaçları buluyoruz ve onları veriyoruz. Ve emin olabilirsiniz şu hayvanın önünde onun böyle ince dallarını bile kendiliğinden kemiriyor. Hani hayvanı tamamen doyursak bile hayvan buna aç bir şekilde. Hani ne versen yer bir pozisyonda. Sement hayvanımızı seçiyor, montof hayvanlarımızı seçiyor ama bunun yem seçme gibi hiçbir sorunu yok. Hani gayet de sağlıklı şu an kendisi. Zaten görüyorsunuz. Eğer herhangi bir sorun olsaydı hayvan belli ederdi. Kış ayından kaynaklı küçük bir tüylenme olmuştu. Artık bahara doğru geliyor. Şöyle ince ince tüylerini dökmeye başladı. Yani hayvanımız gayet sağlıklı. Şu anlık doğumda herhangi bir sorun olacağını düşünmüyorum. Buzağısı arada sırada tekmeleniyor. Beni çok mutlu ediyor. İnşallah sağlıklı bir buzağı doğar ve erkek doğar. Hani bunu gerçekten istiyorum çünkü saf bir Şarole erkek buzağı istiyorum. Gerçekten ne kadar verim veriyor, ne kadar büyüyor, acaba denildiği gibi bir ırk mı? İşte bir yaşına ulaştığında kaç kilo gelecek, altı aylıkken kaç kilo gelecek, kaç kilo doğum ağırlığı olacak? Bunların hepsini sizle en ince ayrıntısına kadar paylaşacağım. Ve bir de hemen unutmadan şunu söyleyeyim. Ee, arkadaşlardan biri şey demişti. Hani benim Şarole bir düvem, şey Şarole diyorum. Sementa bir hayvanım var demişti. Ha arkadaşlar benim de sementa bir hayvanım var. Hemen hemen aynı gün doğdular. Aralarında on beş gün fark var. Ya işte biraz abartmışsın işte benim sementam işte daha güzel, daha boylu, daha postlu, daha iri yapılı diye. Ha arkadaşlar şöyle göstereyim. Mesela şu an ayakları şu köşelere girmiş bir durumda bunun da. Şuradan şöyle geliyor tam boğazıma kadar. Unutmayın arkadaşlar ben bir seksen beş boyunda biriyim. Yani bu da tüy döküyor. Bunun karnında da saf etçi sementa var. Yani hayvanımız gayet güzel. Yani bu da yaklaşık bununla hemen aynı kilolarda. Bu da ne versen yiyor fakat diğer hayvanımıza göre e, buzağıyken zaten bunu fark etmiştik. Ot tüketimi konusunda biraz daha seçiciydi. Buna göre tabii ki de yani ot tüketimi konusunda seçici derken böyle bahar aylarında kuruyan otları bu hayvanımız seçiyordu. Bunun için önemi yok. Ağzına ne geliyorsa yiyordu. Hani taşı bile koysanız önüne kemirecektir muhtemelen. Yani arkadaşlar e, sementan var işte öyle böyle zaten sementalar bilindiği üzere cidago yüksekliğiyle biliniyor. Arkadaşlar size cidago yüksekliği. Bu bir Montofla melezi, hatta safkan da değil. Montof melezi aşıdan e, Montbéliard. Hani gerçekten güzel bir hayvan olacağını düşünüyorum. Bunu damızlık olarak ayırmayı düşünüyorum. Bakalım doğumda sütü ne kadar olacak. E, bunun da doğumuna yaklaşık olarak bir e, iki ay gibi bir süremiz var. iki üç ay gibi bir süremiz var. Hayvan şimdiden çanta yapmaya başladı. Çantasını geliştirmeye başladı. Bu beni çok mutlu ediyor. Şu tarafları dolu. Ben doğum yapamaz diye bundan korkuyorum açıkçası biraz. Çünkü bu et almaya bundan biraz daha meraklı. Hani e, süt yemi verdiğimizde mesela öbür hayvanımız sürekli zaten çok yediği için ve o pelidin dediğim gibi meyvelerini de dibinden topladığı için yani bu böyle olması çok normal. Bu biraz daha seçici ama yem yemeye başladığında bu hayvanımız da toplayacak. Şöyle sarmaya kalksam saramam. Yani geçen ölçmüştük bunu da yaklaşık böyle bir Evet arkadaşlar, bunu e, yaklaşık bir buçuk ay önce ölçmüştük ve e, göğüs çevresi yüz seksen beş gibi bir rakama ulaştı. Şöyle genişliğinde şu hayvanı dik tuttuğum zaman şöyle görüyorsunuz, kollarımı tamamen açıyorum ve anca uzatıyorum. Yükseklik deseniz var, boy desen var, endam desen var. Yani arkadaşlar Sementayla bir Şarola'yı karşılaştırmayın. Niye? Bundaki kalınlık bunda yok. Hani kalça yapısına da bakarsanız anlarsınız. Bunun şuralara kadar etli, bunun şuraya kadar. Bunun kalçası bunun kadar geniş değil, bunun kalçası çok geniş. Çok kalın bir hayvanımız. Yerde böyle hani tam duba gibi dediğimiz, et yığını dediğimiz tarz hayvanlar. Arkadaşlar şu an kanalım hafif küçülmeye doğru gidiyor. Ee, bana destekçi olup, abone olup, beğenirseniz e, ve yorum yaparsanız gerçekten çok memnun olurum. Çünkü kanalım bir küçülmeye doğru gidiyor. Bu beni hiç hoşnut etmiyor. Biraz da moralim bozuluyor. Beni izlediğiniz için yine de teşekkür ederim arkadaşlar.